Enflasyon canavarının neredeyse iki dişinin arasında böyle şurada hissediyorum enflasyon canavarını. Onu biraz daha şöyle diye gidip geç buradan falan diye yapabileceğimiz bir e, bize bir destek olabilecek bir şey haline gelir umarım. Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar sunuyorum sizlere. Bugün çok güzel bir haberle karşılaştım. Instagram'da gördüm ve buna binaen e, YouTube'da da size bir ön inceleme çekmeye karar verdim. Hani ufak tefek videoları falan yayınlamaya başladı, fotoğrafları ortaya çıkmaya başladı. E, Rakun'dan bahsediyorum. Rakun bizim yerli e, motosikletimiz olacak. İlk gerçek yerli motosikletimiz olacak. O nitelikte bir şey. Hani gerçekten çok uzun zaman bekledik. Çok uzun zaman kandırıldık. Bir şeyler oldu. Ben de o tufalara düştüm. İşte anlattım. İşte dedim beta kullanıcısınız. İşte bir şeyler olucu, olur, geliştirilir falandır filandır. Hani satanlar sattıklarına baktılar sadece. O bağlamda kötü haberler oldu. Yerli dediler. Aynı tasarım bir farklı noktada çıktı. Dünyanın farklı yerlerinde satılıyormuş. Zaten motor e, bilindik bir Japon markasının kopyası gibi görünüyordu falan. O bağlamda hani kötü e, yerli motosiklet diyerek bize kötü anılar yaşatan firmalar oldu. Ama bu biraz öyle değil gibi duruyor. Yani birazdan e, incelemeye geçtiğimiz zaman özelliklerini de anlatacağım size zaten. Hani orada da anlayacaksınız. Hani çünkü bu gerçekten hani Türk mühendisinin yaptığı bir inovasyon diyebileceğimiz farklı noktalar var. Hani ben hiç elektrikli motosiklet görmemiş birisi değilim. Hani hatta çok da güzellerini de test ettik. Bu İspanyolların şeyleri vardı, Silence'ları vardı. Hatta sağ üst taraftan videosunu da izleyebilirsiniz. Hani baktığınız zaman onları da gerçekten gücü muazzam. İşte ne bileyim üç yüz yirmi C C'lik skuterlara, benzinli skuterlara kafa tutan bir sıfır yetmiş hızlanması falan vardı yani en basitinden. Ama onlardan bile böyle bir farklı kendine bir noktaya koyacak. Hani Silence şurada ama bizim yaptığımız Rakun burada diyebileceğimiz güzel bir nüansları var. Yani böyle olması da açıkçası beklenir. Yani çünkü içerisinde bir Ford Otosan bir parmağı var. Zaten e, bildiğim kadarıyla bu Koç'un e, daha önceden motosikletle alakalı bir denemesi olmuştu. Bu Yamaha e, Beldesan, Belde Yamaha falan tarzında bir e, motosiklet fabrikaları. Hatta bu iki zamanlı şeyler vardı. E, nedir onlar? Tekerlekli şeyli, pedallı falan. Her neyse adını unuttum da ki aşağı yorum olarak yazarsınız. Bu arada arkadaşlar önerilmelerim için hani yorumlara ve beğenilere, hani hatta mümkünse gruplarda işte arkadaşlarınıza falan paylaşırsanız e, önerilmelerim biraz daha beni daha fazla YouTube şu çocuğu da izleyin, alın bu videosunu önünüze koydum, hani şuna bir tıklayıverin falan diye. Hani önerilmeler bayağı düştü. Yani bir merhaba selam falan bile yazarsanız yani bu mevzuyu biliyorsunuz, muhabbet ederiz. Yani aramızda bir zaten bin sekiz yüz kişiyiz, aile gibiyiz, ufak bir aile gibiyiz. Hani ona istinaden daha da büyüyelim. Daha büyümenin bir zararı olmaz. Her neyse geçtim. Ne diyordum? İşte Ford Otosan'dan bahsediyordum. Ford Otosan biliyorsunuz zaten Türkiye'nin çok köklü bir şirketi ve Ar Ge'ye de gerçekten yatırım yapan Türk mühendisliğinin hani e, Türkiye'de okumuş, eğitim almış kişilerin yani yurt dışına gitmeden önceki, hani gitme, gitmeden önceki demeyeyim de gitme, gitmekten çelen, çeldiren onları hani Türkiye'de de mühendislik yapabilirsin kardeşim dediği bir nokta. Hani hatta hani bir çekicileri vardı, tır dediğimiz şeyler. F-Max diye bir tır yapıldı ve bu Avrupa'da gerçekten iyi bir noktaya konumlandırıldı. Ve hatta ödül, e, tasarım ödülü, mühendislik ödülü falan bir vesaire bir şeyleri de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bu bağlamda da hani e, bu Ford Otosan'dan çıkmış yine e, aynı e, Ar-Ge ekibinden, yani birebir aynı Ar-Ge ekibini bilmiyorum ama e, Ford Otosan kalitesiyle yine Avrupa standartlarında bir iş yapmışlar ve bunu motosiklet alemine getirmeleri de hani yerli motosiklet olarak yapmaları da beni gerçekten çok sevindirdi. Ya lafı çok uzattım, farkındayım. Şöyle fotoğraflarına falan bir göz atarsak Rakun'un, yani ön taraftan böyle bir scooter'ı andırıyor. Ama arka tarafta e, bir sürpriz var. Hani o iki tekerlekli mevzudan bahsetmiyorum. E, tek tekerlekli olan da güzellik, güzel bir noktası var. Arka tarafı motosiklet gibi. Yani motosiklet ve scooter benim için ayrışan noktaları nedir? E, scooterların e, sert süspansiyonları ve bu sert süspansiyonlar olmak zorunda çünkü işte motos, benzinli bir motorsa mesela egzoz, işte su soğutmalıysa su radyatörü, ondan sonra e, motor bloğunun zaten kendisi bütün o şey dış kaplamaları bilmem nesi falanı filanı, yani bir ton ağırlık sizin altında, yani zaten e, o motor bloğunun hareket etmesi, o amortisörün bununla baş etmeye çalışması falan çok ayrı bir terane. E bu sebepten dolayı ne konfor kalıyor. Hani zaten bu işte paket atan e, scooterlardaki bütün hepsi aynı. C V T ile çalışan, C V T sistemini kullanan, hani bir tek scooter olup e, bu tarz scooter gibi bu dezavantajı yaşatmayan iki tane motor var. O da zaten yemek siparişinde falan kullanılmıyor. Nedir? Bir tanesi Forza yedi yüz elli, eskiden Integra'ydı. Bir tanesi de T-Max. T-Max'te C V T'yi bir miktar kayışlarıyla çözüyor. Ondan sonra arka tarafa e, direkt motosiklet gibi başka bir kayışla aktarılıyor. Yani zincir niyetine kullanılan bir kayış daha var. Hani bu e, hobi motosikletlerinde, böyle Harley'lerde, gezi motosikletlerinde falan aslında hani zincir yerine kayış kullanılıyor. Aynı sistemi buna da getirmişler. Elektrik motoru sizin altınızda çalışıyor ve e, ama arka tarafta çok güzel bir e, amortisör sistemi kurgulamışlar. Ve amortisör sistemine de bu e, elektrik motorunu yüklememişler. Hani demin e, şeyden Silence'dan falan bahsettim. Mesela bu Silence'da Olay arka tekerin göbeğine kocaman ağır motoru koymuşlar. E ne yapıyor? Bunu amortisöre yüklüyorsun sen. Amortisöre yüklediğin için tekerin yerden kesilmemiş için biraz oraya bir dirayet sağlaman gerekiyor. E o da sana artık dıngır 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 dıngır, yollarımız zaten İspanya gibi değil. İspanya'ya hiç gitmedim ama İspanya'dan daha kötü olduğumuzu düşünüyorum. Niyeyse öyle bir eziklik var içimde. Umarım e, ilerleyen nesiller benim gibi yaşadığım şeyleri yaşamazlar. Her neyse geçtim. Yine çok uzatıyorum, çok dağılıyorum. Hmm, yani şöyle söyleyeyim, aslında bir paket mantığı, ticaret e, üzerine kurgulanmış bir motosiklet gibi ama hani kişisel kullanıcı içerisinde içinde hani hem motosiklet yol tutuşu veriyor, hem aynı zamanda işte e, konforu var. Ön taraftan baktığınız zaman scooter'a benziyor dedik. Hani işte eşyanı, işte ne alışveriş yaptın, bir şey yaptın, onları koy, bir şeyler yap. Onun haricinde hani ya, dört mevsim binebilirsin. Hani ayaklarını koruyor yine yağmurdan şeyden falan. Önüne diz örtüsünü takarsın falan. Çiçek gibi binersin. Bence gayet güzel makine. Öte yandan işte motoru şeyin altında değil. Ee, hemen teker, tekerin göbeğinde değil. Hani bir, bir miktar daha böyle suya, yağmura falan tarzında bir dayanıklılığı da olacaktır diye düşünüyorum. Hani şu an nacizane fikrim. Yani bu bağlamlarda düşündüğümüz zaman gerçekten motosiklet ve scooter aleminin böyle en iyi noktalarını birleştirmiş gibi bir e, olay çıkıyor ortaya. Yani ve hani bunun da bir yerli mühendislikle, yerli katkı payıyla yapılması, bir yani aldığımız eğitimlerin, işte teknik üniversitelerimiz var, oralar var, buralar var. Buradaki insanların gerçekten bir şeyler ortaya koyuyor olması ve bunlardan bir tanesi de benim. Hani o ekibin içerisinde olmak isterdim ama hani kısmet değilmiş, ne yapalım. Hani gerçekten bu Türkiye'de yapılan bir şeyin artık bu ülkenin insanlarına katkı sağlaması, bir artı sağlaması, hatta hani yurt dışında da öze-, özenilen bir noktaya gelmemizi ben şahsen kendi adıma istiyorum. Ve bu bağlamda da e, doğru bir noktadan başladım. Yani dünya elektrikliye gidiyor. Bazı insanlar demiş işte neden elektrik şey değil, işte vitesli, benzinli vesaire bir şey değil. Yani dünya elektrikliye gidiyor. Zaten bir süre sonra buna mahrum kalacağız, şey yapacağız. E, bence e, doğru bir adım, doğru bir strateji ve doğru bir tasarımla, do-, e, doğru bir mühendislik kur-, kurgulamasıyla inovatif bir ürün ortaya çıkarttıklarını düşünüyorum. Dediğim gibi hem e, ticari manada hem e, kişisel kullanımda o konforun, hani hamburgerlerimiz en azından böyle ağzı yüzü, kahvelerimiz, hamburgerlerimiz ağzı yüzü dağılmadan bir yerden bir yere gidebilecek. Hani konfor bağlamında yani beklentim bu motordan büyük de en yakın zamanda da denemek isterim. Umarım e, yakın zamanda çıkar. Test motoru da bulabiliriz. Hani artık ne, hangi kanaldan satacaklar? Ford Otosan araba bayilerinde mi satacaklar? Rakun için farklı e, dükkanlar mı oluşturacaklar ya da bilemiyorum. E, araba bayilerinin arasında bir köşe falan yapabilirler belki. Yani umarım e, bu tarz e, test motorlarını deneme imkanım olur. Hani sadece şeyle alakalı, bu arka tekerden bu ağırlığın Alınıp sizinle beraber, sizin yanınıza, sizinle beraber ağırlık teşkil edecek ve konforunuzu arttıracak mantığıyla yola çıkarak yaptığım çıkarımlar. Ama umarım e, tutarlı da olacaktır. Hem zaten e, resimlerine baktığım zaman bir, ufak bir, yani belirgin bir şekilde o çevirip de e, ön yüklemeyi sertleştirip yumuşatabileceğiniz bir ayar e, şeyi amortisörde var gibi de görünüyor. Bu bağlamda da e, sıkıntı olmayacaktır. Yalancı çıkacağımı düşünmüyorum. Yani öyle bakacağız, göreceğiz. Umarım test etme imkanımız olur. Yani e, gördüm, heyecanlandım. Hiç üç tekerlekli olandan bahsedemedim. Yani normalde hani Niken'i falan gördük. Ön tarafında iki tane tekeri bulunan işte ya kızak kayar gibi falan filan tarzında ama hani arka te- tekerde hiç böyle bir şeye rastlamamıştım. Hani hem çekişin arka tekerde olması hem iki tarafın bağımsız şekilde oynaması falan, bunlar çok değişik noktalar geldi. Ama e, bakalım onu da e, denediğimiz zaman görürüz. Belki onu da motosiklet arenasında parkura falan sokarız. Yani bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için e, nacizane fikirlerimi sizinle paylaştım. E, bu vakite kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere. Hoşça kalın.